Almanya'nın Münih kentine yaklaşık 70 kilometre uzaklıkta ormanların arasında kaybolmuş küçük bir çiftlik vardı: Hinterkaifeck. 1922 yılında bu çiftlikte yaşayan 6 kişi kimliği hala daha belirlenemeyen bir saldırgan tarafından acımasızca katledildi. Katliamın ardından geçen onlarca yıla rağmen saldırgan ya da saldırganların kimliği asla tespit edilemedi. Ancak bu olayla ilgili yalnızca bir takım teoriler öne sürüldü. Olay yerinde ise oldukça garip ipuçları vardı ve halen daha o zamandan beri insanların zihninde kocaman soru işaretleri bırakıyor. Evet, bu videoda Hinterkaifeck cinayetini hep birlikte konuşacağız. Ancak önceden uyarımı yapayım. Hassas bünyeler için tavsiye ettiğim bir içerik değil bu. Zira truecrime konuşacağız. Yani gerçek bir suç hikayesini konuşacağız. O yüzden şimdiden rahatsız olanlar varsa lütfen videoyu bu aşamadan sonra izlemesinler. Hinterkaifeck çiftliği 1886'dan beri orada yaşayan parçalanmış diyebileceğimiz bir aileye ev sahipliği yapıyordu. Ailenin babası Andreas Gruber evlenmeden önce bir hizmetkar olarak çalışıyordu. Sonrasında dul olan Cecilia Gruber ile evlendi. Cecilia zamanla hem ailenin annesi hem de çiftliğin ortak sahibi oldu. Evliliklerinden yaklaşık bir yıl sonra 1887'de Victoria Gruber adını verdikleri kızları dünyaya geldi ve onu birlikte bu çiftlikte büyüttüler. Victoria daha sonra Karl Gabriel ile evlendi. Karl, Birinci Dünya Savaşı'nda hayatını kaybetti ve geride eşiyle birlikte yeni doğmuş kızları Cecilia Gabriel'ı bıraktı. Ailenin son üyesi ise Joseph Gruber'dı. Ancak Joseph'in ebeveynlerinin kim olduğu tam olarak net değildi. Victoria dul kaldıktan sonra komşusu olan ve o dönem kendisi de dul olan Lorenz ile yakınlaştığı söyleniyor. Lorenz bu ilişkiden Victoria'nın hamile kaldığını iddia etti. Ancak başlangıçta babalığı reddetmiş ve Joseph'in babasının aslında Victoria'nın babası Andreas Gruber olduğunu ve aralarında ensest bir ilişki olduğunu iddia etmişti. Aylarca süren karşılıklı suçlamalardan sonra Lorenz, Joseph'in yasal babası olduğunu nihayet kabul etti. Ayrıca çiftlikte yaşayan ancak teknik olarak aileden sayılmayan bir kişi daha vardı. Crescens Rieger adında bir hizmetçiydi bu. Aileyi tanıyan pek çok kişi aslında onların garip tipler olduğunu belirtiyordu. Çalışkanlardı ama içine kapanık ve insanlardan uzak bir hayat sürüyorlardı. Ama bu da anlaşılır bir durumdu çünkü en yakın komşuları bile kendilerine yarım kilometre uzaklıktaki Gröbern kasabasında yaşıyordu. Çiftliğin yapısı 3 ana bölüme ayrılmıştı. Ailenin yaşadığı ev bölümü, sığırların bulunduğu ahır bölümü ve çiftlikte kullanılan makinelerin bulunduğu bölüm. Tabi bunlara ek olarak daha sonradan yapılmış küçük bir alan vardı. Büyük olasılıkla burası hayvanlar için saman ya da ot biçmekte kullanılan bir motorun bulunduğu küçük bir kulübeydi. İşte bu küçük motor kulübesi Hinterkaifeck çiftliğinde yaşanan katliamdan birkaç gün öncesine, Yani hikayemizin başlangıcına bizi götürüyor. Cinayetlerden önceki haftalarda çiftlikte tuhaf olaylar yaşanmaya başlamıştı. 30 Mart sabahının erken saatlerinde ailenin babası motor kulübesine doğru uzanan garip ayak izleri fark etti. Bu ayak izleri tazeydi ancak kulübeye doğru uzanıyor, ormana geri dönmüyordu. Olayı araştırmak için kulübeye gittiğinde ise kapının bir şekilde zorlandığını ve bir kimsenin de orada içeride bulunduğunu bir şekilde fark etti. Ancak şaşırtıcı olan şu ki içeriden hiçbir şey çalınmamıştı ve bu davetsiz misafir de ortadan kaybolmuştu. Genel kanıya göre bu kişi ya da kişiler çiftliğe girmeye çalışmış ancak bu dış taraftaki motor kulübesinin çiftliğe girişe erişiminin olmadığını fark edince geri dönmüşlerdi. Ancak nasıl oldu da karda yeni izler bırakmadan oradan ayrıldılar, bu da bir soru işaretiydi. Aynı ay içinde aile çiftlik arazisinde Münih'ten gelmiş gibi görünen garip bir dergi buldu. Aileden hiç kimse bu dergiyi satın almamış ya da bu dergiye abone olmamıştı. Başta Andreas dergiyi postacının yanlışlıkla oraya düşürdüğünü düşündü. Ancak postacıya daha sonra dergiyi geri vermeye çalıştığında ve durumu izah ettiğinde postacı bunun kendi dağıtımına ait olmadığını söylemişti. Andreas daha sonra dergiyi çevredeki komşulara da sordu ama hiç kimse bu dergiye abone olmadığını belirtti. Yine ailenin komşularından biri de Victoria'yı mezarlıkta biriyle tartışırken gördüğünü iddia etti. Hatta bu kişi Victoria'nın adamı tokatladığını bile söyledi. Ama tabii bu olay doğrulanamadı ve bir söylenti olarak kaldı. Cinayetlerden birkaç ay önce Victoria Gruber ve hizmetçi garip bir şekilde tavan arasından sürekli sesler duyduklarını söylediler. Bu şikayetler üzerine de Andreas tavan arasını aramıştı ancak hiçbir şey bulamadı. Bu esnada da hizmetçi çiftlikteyken bir kız çocuğu doğurmuş. Çiftliğin belki soyulmuş olabileceği ya da hatta perili olabileceği düşüncesi onu çok korkuttu ve bunun üzerine istifa etti, işini bıraktı. Hatta kendisi sonradan sorguya çekildiğinde şunları söylüyor. Şunu da belirtmek isterim ki o dönemde gecenin tam 12'sinde odamın kapısı açılırdı. Hiç kimseyi de göremezdim. Bu neredeyse her gece aynı saatte olmaya başlayınca korktum ve işi bırakmaya karar verdim. Rieger'ın çiftlikten ayrılmasından sonra yeni bir kişi işe alınmıştı: Maria. Maria 31 Mart 1922 tarihinde işe başlamak üzere çiftliğe kız kardeşiyle birlikte geldi. İkili Gruber ailesiyle tanıştıktan sonra vedalaşıp ayrıldılar. Bu muhtemelen Maria ve ailenin hayatta görüldüğü son andı. Daha sonra kız kardeşin hatırladığı şey şu olmuştu. Avluda hiçbir şey fark etmemiştim ama çiftlik bana inanılmaz şekilde yalnız gelmişti. 31 Mart gecesi ve onu izleyen sabah gerçekte ne olduğu büyük ölçüde bilinmiyor. Bu yüzden önce bildiklerimizle başlayalım.
Cinayetin ertesi sabahı yani 1 Nisan'da iki çocuktan büyüğü olan 7 yaşındaki Cecilia Gabriel okula gitmedi. Cecilia'nın okuldan bir arkadaşı daha sonra verdiği ifadede onun zaten sık sık devamsızlık yaptığını, bu yüzden de bu durumun ona garip gelmediğini söylemişti. Ancak yine de bazı insanlar şüphelenmeye ufaktan başlamışlardı. Ailenin komşularından biri olan Michael Pearl sonrasında verdiği ifadede şu sözleri söyledi. Ailenin evinde alışılmadık bir sessizlik fark ettim. Özellikle de köpekleri alışılmadık şekilde sessizdi. Ancak o noktada hiç kimse evin içine girip de bir şeyleri araştıracak kadar şüphelenmemişti henüz. Ancak günler geçtikçe daha fazla insan bu konuda şüphelenmeye başladı. Mesela çiftliğin önünden geçen bir avcı grubu bacadan hiç duman çıkmadığını fark etti. Aile kiliseye gitmiyordu ve gelen kuryeler, postacılar bu sessizlikten şüphelenmeye başlamıştı. Ama mahallenin gerçekten bir şeylerin ters gittiğini fark ettikleri nokta haftalar önceden çağırdıkları bir motor tamircisiydi. Tamirci o günü şöyle anlatıyor. Çiftliğe gittiğimde bahçe kapısından geçmek istedim ama kapı kilitliydi. Bu yüzden arka taraftan girmek için evin etrafından dolaştım. Mutfak penceresinden içeriye bakarak birini görebilir miyim diye baktım ama hiç kimseyi göremedim. Sadece ineklerin yüksek sesle böğürdüğünü duydum ama buna da çok aldırış etmedim. Çünkü daha önce de bu çiftliğin sahibi garip biridir. Bütün gün tarladan dönmez derlerdi. Evde kimseyi göremeyince bisikletimi park ettim ve üstüne oturdum. Yaklaşık bir saat kadar bekledim. Arada sırada ıslık çalarak orada olduğumu belli etmeye çalıştım. Sonunda sıkıldım ve düşündüm ki işe başlamasam bir sonraki tamirime yetişemeyecektim. Sonrasında motor kulübesine gittim. Mandala baktım ve sadece küçük bir asma kilitle kapalı olduğunu fark ettim. Sonra onu açtım. Kulübeye girer girmez işe koyuldum. Bu tamir yaklaşık 4,5 saat sürdü ve saat 3:30 civarında bitti. Ama hala aileden hiç kimse ortalıklarda yoktu. Bu yüzden kulübeyi tekrar kilitledim ve ayrıldım. İşte bu tamiri bitirdikten sonra tamirci çevresindekilere Hinterkaifeck çiftliğinin sanki terk edilmiş gibi göründüğünü aktardı. Bu durumda Lorenz'in dikkatini çekti. Hatırlarsanız bu videonun başında bahsettiğim kişi, yani Joseph'in babası. Tüm bunların ardından Gruber ailesinden hiçbir şekilde haber alınamayınca Lorenz gitmeye karar veriyor ve bu davranışıyla ilgili de şu sözleri söylüyor. Onların yokluğu bana şüpheli geldi ve bu işi araştırmam gerektiğini düşündüm. İki oğluma gidip evde birisi var mı diye bakmalarını söyledim. Kısa süre sonra oğullarım geri döndü ve kimseyi görmediklerini, sadece ahırda hayvanların bağırışını duyduklarını söylediler. İlk arama başarısız olunca Lorenz iki komşuyla da birlikte çiftliği aramaya gidiyor. Olay yerine vardıklarında tüm kapıların kilitli olduğunu görüyorlar. Yalnızca makine odasına açılan kapı açık. Ancak çiftliğin bu kısmı ekibe herhangi bir ipucu vermiyor ve bunun üzerine aramaya devam ediyorlar. Ahırın kapısını kırarak içeri girdiklerinde ilk başta gözlerine çarpan bir şey olmuyor. Ama birkaç adım attıktan sonra saman yığınının altından dışarı taşmış bir ayağa rastlıyor. İfadesinde şöyle söylüyor. Geri döndüm, ayağı tuttum, köşeye çektim ve bunun Andreas Gruber olduğunu fark ettim.
Daha dikkatli bakınca yerde yatan başka insanlar da olduğunu gördüm. Lorenz şu şekilde ifade veriyor daha sonra. Bu kişilerin yaşam belirtisi göstermediğini görünce ahırın yanındaki geçitten geçerek eve oğlumu aramak üzere gittim. Önce mutfağa girdim, oradan da yatak odasına ve orada oğlumu beşiğinde yatarken buldum. Lorenz daha sonra hizmetçi Maria'yı nasıl bulduğunu da aktarıyor. Maria da kendi odasında bir battaniyeye saklanmış halde bulunuyor. Grup bunun üzerine durumu hemen yakındaki kasabanın belediye başkanına bildiriyorlar ve sonrasında polis ekipleri de olay yerine geliyor. Ertesi sabah ekip çiftlikte detaylı bir incelemeye başlıyor. Tabii otopsi sonuçlarında kurbanların çoğunun başlarında sert ya da ağır cisimlerle aldıkları bir takım yaralar fark ediliyor. Bu büyük ihtimalle suçlunun bir takım tarım aletlerini kullandığını gösteriyordu. Ancak en tuhaf yaralar da küçük Cecilia'da bulunuyor. Yalnızca kafasında bir ezilme değil, aynı zamanda boğazında da ekstradan kesikler bulunuyor ve kendisini tırnakladığını, saçlarını yolduğunu fark ediyorlar. Ve Cecilia'nın ölüm zamanında diğer cinayetlerden 2-3 saat sonra olarak tespit ediliyor. Bu da onu ailenin en son ölen üyesi yapıyor. İlk soruşturma sırasında soruşturmacılar ahırın duvarına yaslanmış bir kazma buluyorlar. İlk başta bunun silah olduğu düşünülüyor. Ancak bu alet kurbanların yaralarını tam olarak açıklayamıyor. Cinayetten bir yıl sonra ana evin çatı katında kurbanların başındaki yaraların şekliyle uyumlu olan bir bahçıvan çapası bulunuyor. Bu noktada polis o gece gerçekten neler olmuş olabileceğine dair kabaca bir teori öne sürüyor. Katil ya da katiller büyük ihtimalle aile uykuya hazırlanmaya başlamadan önce çiftliğe geldiler, yani gece vakti. Ailenin en yakın komşusu da başka bir köyde yaşadığı için yakalanma ihtimallerinin olmadığını düşünüyorlardı. Çiftliğe ulaştıklarında büyük ihtimalle önce makine odasının kapısından, ardından da ahır kapısından içeri girdiler. O sırada aile uykuya hazırlanıyor olacağından çiftliğin karşı tarafındaki yaşam alanında toplanmış olmaları muhtemeldi. Olay yerine ilk gelen polis memurlarından birinin ifadesine göre ahırdan samanla açılan kapı o kadar dar ki aynı anda yalnızca bir kişi geçebilir. Bu yüzden ortaya şu teori çıkıyor aslında. Katiller aile üyelerini birer birer kandırarak samanlığa çekmişti. Ancak bu kişileri tek tek nasıl kandırdıkları da bilinmiyor. Her halükarda yetkililer katillerin olaydan sonra birkaç gün daha çiftlikte kaldıklarını düşünüyor. Bunu da şunlarla destekliyorlar. Öncelikle 4 kişi ahırda saman yığınının altına saklanmış. Joseph Gruber beşiğinde bir giysi parçasıyla örtülmüş, Maria yerde bir yorganın altına gizlenmiş. Hatta olay yeri fotoğraflarında Maria'nın odasındaki pencere pervazına konulmuş kıyafetler görünüyor. Bazı teorilere göre bu onların, yani başkalarının dışarıdan onları görmesini engellemek için yapılmıştı. Ayrıca bu olay gerçekleşmeden önce komşulardan biri çiftlikteki fırının yandığını gördüğünü söylüyor. Polis ilk etapta soygunun bir sebep olduğunu düşünüyor. Seyyar zanaatkarları, serserileri ve çevredeki birkaç grubu sorguluyor. Ancak çiftlikten hiçbir şekilde para çalınmadığını görünce Bu teorisini de rafa kaldırıyor. Failin ya da faillerin birkaç gün kaldığı açıktı. Birisi sığırları beslemiş, mutfaktaki tüm ekmeği tüketmiş ve yakın zamanda kilerdeki eti kesmişti. Polis olay yerindeki tüm ipuçlarını tüketince katilin ya da failin peşine düşüyor. Ancak suç 1922 yılında işlendiği için aslında katillere dair bilgiler genellikle güvenilmez ifadelere dayanıyor. Bir takım spekülasyonlar, yerel dedikodular ve güvenilmez tanık ifadeleri var ellerinde. Bu yüzden de net bir sonuca ulaşamıyorlar. Şimdi bu durumla ilgili birden fazla teori var. Bunların en ilginci aslında Karl Gabriel'ın dirilişi teorisi. Karl Gabriel videonun başında bahsetmiştim. Victoria'nın kocasıydı ve Birinci Dünya Savaşı'nda hayatını kaybetmişti. 1915 yılında ise ölümü resmi olarak doğrulanmıştı aslında. Ama bazı insanlar onun belki de ölmediğini, geri geldiğini ve karısının başka birinden çocuğu olduğunu gördü ve öfkelendi diye düşündüler. İhanet ve öfke içindeki Karl Gabriel aileye bu suçun bedelini ödetmişti açıkça. Her ne kadar kulağa ilgi çekici gelse de bu teori tamamen spekülasyondu aslında. Tabii bu olaylarla bağlantılı olarak ciddi şüphe uyandıran başka isimler de vardı. Bunlardan biri de Lorenz. Kendisi aynı zamanda Joseph'in muhtemel babasıydı. Şimdi Lorenz olay yerine giden ve oradaki insanları bulan ilk kişiydi aslında ve olay yerini kirletmişti. Öncelikle Lorenz ve arkadaşları aileden uzun süre haber alamayınca çiftliğe gidip kontrol etmişlerdi. Ancak eve geldiklerinde tüm kapıların kilitli olduğunu görüp ahıra girebilmek için kapıyı kırmak zorunda kalmışlardı. Ancak oradaki kişileri bulduktan sonra Lorenz gruptan ayrılarak evin ön kapısını açmıştı. Bu noktada dikkat çeken şey şuydu. Elinde evin anahtarı vardı. Peki bu anahtarı nasıl elde etmişti? Bazılarına göre komşu olduğu için ona bir anahtar verilmiş olabilir. Bazı iddialara göre ise Victoria Lorenz'le gizli ilişki yaşıyordu ve ona gizlice bir anahtar vermişti. Ama tüm bunlar yine spekülasyonlardan ibaret. Buna ek olarak cinayetlerden sadece birkaç gün önce ailenin babası anahtarlardan birini kaybettiğini söylemişti. Bu da tabii ki Lorenz'in şüpheli durumunu daha da güçlendirdi. Çünkü bir şekilde anahtarı eline geçirmiş ve katilin içeride olup olmadığını bilmeden evi gezmeye başlamıştı. Ve Lorenz bu durumu oğlum Joseph'in hala hayatta olup olmadığını görmem gerekiyordu diye açıkladı. İkinci olarak dediğim gibi o insanları bulan ilk kişiydi. Ama aynı zamanda suç mahallini de bozmuştu çünkü o kişileri yerinden çekerek çıkarmıştı. Cinayet sonrası aylar süren soruşturma boyunca Lorenz olayla ilgili olarak çok fazla bilgiye sahip olması nedeniyle şüphe çekti. Bazı verdiği detaylar sadece polisin bilebileceği bilgilerdi. Savunmasında da Gruber ailesini çok uzun süredir tanıdığını ve oradaki çiftliğin koşullarını çok iyi bildiğini, bu yüzden de bu bilgileri verebildiğini söylemişti. Tabii Lorenz'in şüpheli olmasının olası bir motivasyonu da şu: Victoria'nın Lorenz'den çocuğu için nafaka talep ettiği ve Lorenz'in bu duruma öfkelendiği düşünüldü. Ancak dediğim gibi Lorenz'e atılan bütün iftiralar aslında dedikodulara dayanıyor. Tam da bu dönemde bir başka şüpheli dikkat çekmeye başlıyor: Anton. Cinayetten aylar, belki de yıllar önce Anton evin eski hizmetçisiyle evlenmek istemişti. Ancak Hinterkaifeck ailesinin bu ilişkiyi bozmaya çalıştığı iddia ediliyor. Eski hizmetçi şöyle söylüyor hatta ifadesinde: Hinterkaifeck'te çalışmaya başladıktan kısa bir süre sonra fabrika işçisi Anton bana evlenme teklif etti. Bunu Gruber ailesine söyledim ama bana karşı çıktılar. Onlara göre Anton bir hırsızdı. Hatta tavuklarını çaldığından şüpheleniyorlardı. Kendisi doğum yaptığımda beni ziyarete gelmişti. Sonrasında birkaç kez pencereye geldi ama onu hiçbir zaman içeri almadım. Çünkü onunla ilişkiye girmek istemiyordum. Aşkına karşılık vermeyince belki de Anton Gruber ailesini bizi ayırmakla suçlamıştı. Hatta açıkça bunu söylediğini de duymuştum. Kaifeck ailesinin hepsi öldürülmeli demiş. Anton'un ayrıca çiftlik evini de iyi tanıdığı söyleniyor. Geçmişte patates hasadı ve buğday öğütme işlerinde aileye yardım etmiş. Ayrıca genellikle yabancılara saldıran ve havlayan köpeğin de Anton'a hiç tepki vermemesi dikkat çekici. Aynı röportajda bu eski hizmetçi Anton dışında bir başka kişiden daha bahsediyor. O da George Siegel. Ona göre George da Gruber ailesine karşı benzer düşüncelerini dile getirmiş ve hatta cinayeti Anton'la birlikte işlemiş olabileceği düşünülüyor. Eski hizmetçi diyor ki Hinterkaifeck cinayetini duyduğumda aklıma gelen ilk şey şuydu. Bu kesinlikle o ikisinin işiydi. Yani Anton ve George'dan bahsediyor. Tabii bu ifadeler üzerine Anton 1922 yılında tutuklanıyor. Ama hakkında hiçbir suçlama yöneltilemiyor tabii ki. Bu tür vakalarda zaten önemli bilgiler zaman içinde kaybolur. Ve bu da ne yazık ki adaletin sağlanmasını imkansız hale getirir. Bunun gibi birçok ortaya atılan spekülasyon ve teori var. Ama benim fikrim Lorenz'in sorumlu olduğu yönünde. Nitekim bu para getirisi olan bir cinayet değil. Daha çok intikam ya da kıskançlık sebepli gibi duruyor. Katilin bulunamaması da arazide hali hazırda yaşayan birinin belki de bu işi yaptığı düşüncesini gündeme getiriyor zaten. Çünkü en ufak bir suçlamada şu şekilde kendinizi aklayabiliyorsunuz. Ben zaten araziye hakimim, onlarla samimiyim, üstelik bir de Joseph benim oğlum. Ancak elbette çevrenin doğrulttuğu suçlamalar da güven vermiyor. Çünkü en nihayetinde insanlar dedikodulara bayılıyorlar ve spekülatif şeyler ortaya atma konusunda gerçekten bayağı başarılılar. O yüzden bilemiyoruz yani. Tabii yıllar geçmesine rağmen Lorenz'e dair şüpheler hiçbir zaman tamamen dinmiyor. Ama tabii Lorenz'e dair şüphelerin dinmemesinin temel sebebi de onun zaman içinde yalnızca katilin bilebileceği detaylarla ilgili yorumlar yapmasıydı. Resmi dosyalara göre 1925 yılında yerel öğretmen Hans, Lorenz'i yıkılmış Hinterkaifeck çiftliğinin kalıntılarını incelerken görüyor. Ona neden orada olduğunu sorduğunda Lorenz şöyle cevap veriyor. Fail cesetleri ahıra gömmek istemiş ama donmuş zemin buna engel olmuş. Bu açıklama cinayet gecesindeki zemin koşullarını bu kadar net hatırlaması nedeniyle oldukça şüpheli bulunuyor. Ancak bazıları onun çiftliğin bulunduğu araziye aşina olması sayesinde böyle bir tahminde bulunmuş olabileceğini savunuyor. Yine de Lorenz 1941'deki ölümünden önce Kendisini Hinterkaifeck'in katili olarak suçlayanlara karşı açtığı birçok iftira davasını kazandı. Ancak tüm bu hukuki zaferler bile onun etrafındaki şüphe bulutlarını dağıtmaya yetmedi. Dava her ne kadar sonuçlanamasa da internet üzerinden bu davaya gösterilen ilgi, dava ile ilgili bir takım raporların ortaya çıkmasına sebep oldu. Ve böylece Gruber ailesinin uğradığı vahşi sonun hikayesi halen daha varlığını sürdürmeye devam ediyor. Şimdi cinayetlerle ilgili şöyle bir derleyecek olursak, şüphelilerden bir tanesi Karl, yani Birinci Dünya Savaşı'nda ölen Victoria'nın kocası ve aynı zamanda küçük kızının da babası. Karl evet ölmüştü ama bedeni hiçbir zaman identify edilemedi, yani cesedi bulunmadı. O yüzden de kendisinin tekrardan geriye dönüp aileyi katlettiği düşünülüyor. Bunun dışında Andreas da aslında şüpheliler listesinde. Çünkü Andreas kızı Victoria ile ensest ilişkisinden dolayı zaten hüküm giymişti ve köyde konuşuluyordu bu. Kızı da kendisi de ensest yüzünden suçlanmıştı. Andreas'ın hem cimri hem de aynı zamanda ahlaki değerlerden yoksun bir adam olduğu zaten söyleniyor ve biliniyordu. Şunu diyenler var, ben çok emin değilim bundan ama bütün ailesini öldürüp en sonunda da kendisini öldürmüş olabilir. Bunu düşünenler var. Bunun haricinde Lorenz'in de Victoria ile bir ilişkisi olduğu söyleniyor ama çocuğun babası o mu değil mi gerçekten belli değil. Ya belki bu duruma öfkelenmiş de olabilir. Paul Müller de ABD'de benzer şekilde bir aileyi katletmiş ve onun o dönemde Almanya'ya gelip aynı şeyi Hinterkaifeck ailesine de yaptığı düşünülüyor ama bu bence çok yetersiz ve temelsiz bir teori. Çünkü aslında şüpheliler listesinde çok daha temelli şüpheli isimler var şu an. Elbette bir de paranormal iddialar da var ama paranormal iddialar şöyle: Hinterkaifeck olayı yaşanmadan önce zaten o civarda çok fazla konuşulan işte hayalet hikayeleri vesaire gibi mevzular varmış ama bu zaten o dönemde birçok küçük kasabada konuşulan şeylerdi ve ailenin sürekli olarak tavan arasından sesler duyması ya da bir şeyler duyması o köyde zaten direkt olarak bir hayalete atfedilen olaylar ve durumlardı. Böyle de bir gerçek var. Bunun dışında tavan arasında bir süre katilin yaşadığı da düşünülüyor. Bir de şöyle bir detay var. Savaşta bu dosyaların büyük bir kısmı yok olduğu için şu anda davayla ilgili yeterince delile de aslında ulaşamıyoruz. 2007 senesinde Polis Akademisi öğrencileri Hinterkaifeck davasını inceliyorlar ve gerçek failin kim olduğundan oldukça emin olduklarını söylüyorlar. Davayı modern ceza soruşturma sistemiyle, teknikleriyle incelediklerini söyleyen bu ekip yine de failin ismini açıklamıyor ve bunu suçlunun akrabalarına olan saygıdan dolayı yaptıklarını söylüyorlar. Tabii bir de o dönemde parmak izinin alınmaması da büyük ölçüde eleştiriliyor. Aslında o dönemde parmak izi alınma teknolojisi vardı ama her vakada ve her durumda kullanımı yaygın değildi sadece. Bu tarz bir olayda bu kadar büyük bir şüpheli listesi varken, bu arada size aktarmadığım çok daha fazla farklı şüpheli isimler de var.
Böyle bir durumda parmak izinin alınması gerçekten eleştirilmesi gereken bir durum, alınmaması. Yani inanın bilmiyorum. Hatta eski hizmetçi bile ilk etapta şüpheliler listesindeymiş. Ama bu hizmetçinin bu kadar insanı taşıyamayacağı ve hani onlarla bir çıkar ilişkisi olmadığı düşünülünce bundan şüpheli listesinden kaldırılıyor kendisi. Belgeler var zaten, benden çok istendiği için sizin de en az benim kadar bunu zamanda araştırdığınızı düşünüyorum. Bu arada size daha önce topluluk sayfasında dizi önerirken Lore diye bir diziden bahsetmiştim. Benim gerçekten açık ara favori iki dizim vardır. Birisi de Lore'dur. Lore'un ikinci sezon 3. bölümünde bu dava inceleniyor. Zaten her bölümü birbirinden ayrıdır Lore'un. Mutlaka izleyin. Hatta bu kanalın sıkı takipçileri hala izlemediyse bence direkt Lore'u izlemeye başlasın. Gerçekten çok güzel bir dizi. Lore'da da mesela benim bu anlattığım bütün şüpheli isimlerden bahsediliyor o bölümde de. Ama en sonunda cinayetin hiçbir şekilde çözümlenemediği de aktarılarak bölümü sonlandırmışlar. Peki sizler kimin veya neyin bu cinayete yol açmış olabileceğini düşünüyorsunuz? Yorumlarda mutlaka buluşalım. Bu bir truecrime içeriği olduğu için tabii ki daha düşük etkileşim alacaktır. Bu yüzden beğeni desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Benim şimdilik anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.